Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İyi misiniz? Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Benim bugünkü falım sizler adına kapattığım, içtiğim, kapattığım arkadaşlar. Bu fal gerçeği söyleyecek. Gerçekten dinlemenizi tavsiye ediyorum ve şimdiden de dileklerinizi tutmanızı rica ediyorum. Dileğinizi tutun arkadaşlar, falınızı dinleyin. Beni şu anda kim izliyorsa sizler adına niyet ettiğim, kapattığım ve bu falın üzerinden bütün kötü enerjileri kaldırdığım, bütün olumsuzlukları gönderdiğim ve sizin sayenizde o güzel enerjilerinizi bana yollayıp hemen falımı bakmaya başlayacağım. İlk başta dilek kartını seçeceğim sizler için. En son falım bittikten sonra dileğinizle alakalı bakacağım arkadaşlar. Şimdi dileğinizi tutun lütfen. Falım bittikten sonra biliyorsunuz kısa dönem falları bakıyorum. Uzun uzağa diye uğraşmayacağım arkadaşlar. Çünkü siz kısa bir dönem neler yaşayacağınızı merak ediyorsunuz. Ben de o yolda ilerlemeye devam ediyorum. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeyi unutmayın. Olur mu? Evet, bu sizin iki tane dilek kartınız arkadaşlar. Onları şöyle bakın, dilekleriniz de burada. Şimdi fincanımızı açalım. En sonda dileklerinize bakacağım. Evet. Çok şaşkınlık verici bir olay yaşayacaksınız. Gözünüzde küçülttüğünüz, daha da bundan bir şey olmaz dediğiniz o kişi o kadar kuvvetlenmiş, güçlenmiş, geri geliyor ki. Resmen bir dağ gibi olmuş arkadaşlar. Yani siz zamanında belki maddi yetersizliğinden dolayı ya da anlaşamadığınızdan dolayı ya da sevginizin eksik olduğundan dolayı bir ayrılık yaşadınız. Belki tipi artık eskisi gibi sizin hoşunuza gitmedi. Alışamadınız. Gayet normaldir arkadaşlar. Ve o kişiyle bir ayrılık yaşamışsınız. Sonra demişsiniz ki iyi ki ben bundan ayrıldım. Şimdi o kişiyi yıllar sonra tekrar görüyorsunuz. Belki 1-2 yıldır arası arkadaşlar. O kadar güçlenmiş ki, kuvvetlenmiş ki, kendine gelmiş ki resmen dağ gibi olmuş arkadaşlar. Bu dağ gibi aslında şoku yaşayacaksınız. Olamaz diyeceksiniz ya. Böyle olamaz. Benim bıraktığım kişi bu kişi değil ama tam da o kişi arkadaşlar. Maddi olarak güçlenmiş. Çok şeyler yapmış, almış. Sizin yanınıza geliyorsa vardır bunda da bir keramet arkadaşlar. Bilmiyorum yani. <clears throat> Bir konuda sizi birisi durduramıyor arkadaşlar. Yani siz de hızlı hareket ediyorsunuz ve eliniz gerçekten çok pratik. Çabuk hareket ediyorsunuz. Fakat birisi size diyor ki artık dur. Dur. Yani durman gerekiyor. Çünkü bu durmadığınız zaman bu kişi eli ayağına dolaşıyor arkadaşlar. Yani sizin ne yapacağınızı kestiremiyor aslında artık. Hani o kadar çok hızlı hareket ediyorsunuz ki, her yere yetişmeye çalışıyorsunuz ki artık diyor ki dur, birazcık dur. Gerçekten çoğu zaman başını döndürüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir kuyruklu yıldız çıkmış. Yıldız ve kuyruğu da var arkadaşlar. Şu anda ilişkinizde böyle hafif hafif böyle soğukluk varsa arkadaşlar merak etmeyin. Kaynar çorba gibi olacak, sıcacık. O soğukluk bitiyor arkadaşlar. Soğukluk moğukluk kalmıyor. Çünkü karşı tarafın size yapacağı çok güzel bir sürpriz var. Bir hediye olabilir ya da maddi olarak bir şey yapmıştır size. Bu sürprizle birlikte gerçekten hani bu düşündükleriniz çöpe gidecek arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Çünkü bu kişi çok güzel şeyler planlıyor. Düşünüyor yani. Sizler için düşünüyor. Bir kız çocuğu şöyle 1-2 yaşlarında ya da 3 yaş diyelim arkadaşlar. 3 yaşına kadar bir kız çocuğu, bir kadın, bir erkek var ya, bu sizin babanız mı bilmiyorum. Ayrılmış olabilirsiniz. Şu anda ailenizin yanında yaşıyor olabilirsiniz. Sizi almış kafasının üstüne oturtmuş arkadaşlar. Ve siz şu anda kendiniz o kişiye karşı yük olduğunuzu hissediyorsunuz ya, o sizi seve seve taşıyor. Hiç böyle düşünmeyin. Gerçekten de o kadar mutlu ki orada oluşunuzdan. O kadar çok seviyor ki. Sizleri o kadar çok seviyor ki. Sakın işte ben aileme yük oluyorum, işte burada yardım edemiyorum, maddi desteğim yok diye düşünmeyin. Bu seve seve yapıyor. Sevdiği için yapıyor. Size düşkün olduğu için yapıyor. Ve gerçekten de çok hoş çıkmış. Ay çok duygulandım. Bakar mısınız? Yaşlı bir adam ve bir kadın, yanında bir çocuk, kız çocuğu. Çok güzel çıkmış. Öyle bir kuş yakalıyorsunuz ki, <clears throat> öyle bir nasibiniz var ki bakar mısınız arkadaşlar? Bakın ayaklarından tutmuşsunuz. Kesinlikle uçmasına izin vermiyorsunuz. Vallahi ben de olsam öyle yapardım. Çünkü iş yerinizde beklenmedik bir fırsat. İş yerinizle alakalı şu anda çalışmayan arkadaşlarım, bakın birkaç gün içinde size haber gelecek arkadaşlar. Hem de büyük bir yerden. Yani öyle küçük böyle az buz bir yerden değil. Fakat şu anda çalışan bayan arkadaşlarım, daha önce ev hanımıydınız. Şu anda bir hasta bakıcılık ya da Evde kendi yaptığınız işleri satıyor, üretiyor olabilirsiniz ki ne kadar güzel. Bravo sizlere sevgili arkadaşlarım. Bu işte uzun ömürlüsünüz arkadaşlar. Kısa ömürlü değilsiniz, uzun ömürlüsünüz. Hiç aklınıza olmayacak, yapamıyorum diye gözüyle bakmayın. Yalnız bu dışarıda çalışanlar için söylüyorum. Hani bir evde başkasının yanında çalışanlar için söylüyorum. Her konuda dikkatli olmanızda fayda var. Sizin içinize bir konuyla alakalı bir şüphe düşmüş. Bu şüpheyi atamıyorsunuz. Yani hani sorduğunuz sorulara her tarafta cevap arıyorsunuz. Ama şu an için herhangi bir tehlike sinyali yok arkadaşlar. Yani çalışmaya devam edin. Siz dürüst olduktan sonra, çalışma hevesiniz olduktan sonra onların ne yapıp ne ettiğine ilgilenmeyin. Paranızı alın, işinizi yapın. Gerisi de önemli olmasın arkadaşlar. Ve antenleri çok açık bir insan var etrafınızda. Böyle bazen şey diyor mu? Kulaklarım duymuyor. Ha ha diye cevap veriyor mu? Aslında öyle bir şey yok. Anten gibi, televizyon anteni gibi. Siz ne söylüyorsunuz? Ailenin içinde ne konuşuluyor? Bal gibi de duyuyor arkadaşlar. Başka alternatifi yok. Yani onun yanında duymuyor diye yanılıp sakın yanlış şeyler konuşmayın. Benden size uyarı. Çünkü bu orta yaşın üstünde birisinden bahsediyorum. Aynı hanenizin içinde yaşayan işine geldiğini duyuyor, işine gelmediğini duymuyor. Tabii ki anneanne, babaanneniz de olabilir. Bu kişi çoğu zaman komik, aslında komik arkadaşlar. Çok sevecen birisi. Birçok zaman onun sayesinde çok fazla eğleniyorsunuz. Çok fazla gülüyorsunuz. Ailecek bu oluyor. Ama çok iyi duyuyor. Onu da söyleyeyim. Duymuyorum diye bir şey yok. Çok iyi duyuyor. Şimdi sırtınızdaki bir yükü atmışsınız. İkinci bir yükü yarıya kadar indirmişsiniz arkadaşlar. Bu sizin parayla ilgili sıkıntılarınız diye tahmin ediyorum. Parayla ilgili sıkıntılarınız yavaş yavaş hafiflemeye, o lastik artık genişlemeye başlamış. Su akar yolunu bulacak arkadaşlar. Hiç kendinizi sıkmayın. Strese sokmayın. Bu ancak sizin sağlığınızı bozar. Birazcık oluruna bırakın. Zaten arka arkaya şansınız açıldığı için o kısmetler, bereketler arka arkaya gelecek. Çok fazla sıkıntı yaratmayın bence. Şimdi burada bir F harfi. Bu F harfiyle alakalı çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Bu F harfi sizin küs olduğunuz bir kişi arkadaşlar. F harfiden gelecek olan haberleri bekliyorsunuz ve getirecek olan kişiyi de bekliyorsunuz. O kişiden haber getirecek olan o kişi size er ya da geç ulaşıyor arkadaşlar. Gelemese bile iletişim telefon yoluyla ulaşacak, hiç merak etmeyin. Bekliyorsunuz çünkü. Bakalım tabağımızda ne güzellikler çıkmış.
Parça parça atılan sıkıntılar. Bunu parça parça elinizden çıkan paralar olarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki uzun zamandan beri evde olduğunuz için elinizden çıkan çıkana. Fakat sıkıntılarınızın yavaş yavaş gittiğini görüyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur. Benim bunu söylememe gerek yok herhalde sevgili arkadaşlarım. Yalnız hanenin içinde yaşayacağınız bir sevinç var. Bu sevinç herkesi kapsıyor. Sadece sizi değil, bütün haneyi kapsıyor. Çünkü hanenin içi ferahlı, dışarıdan gidecek, aslında dışarıdan sizin ailenize çok fazla sıkıntı yansıyor. Yani siz hani bir şeylerle uğraşsanız da uğraşmasanız da muhakkak o sıkıntılar yansıyor. Bu sıkıntıları bir erkek o kadar güzel bertaraf ediyor ki, kapatıyor ki hiçbir şey olmamış gibi arkadaşlar. O yüzden dışarıdan çok yakın bir zamanda bir erkekten, uzun boylu bir erkekten bir telefon haberinden sonra 1-2 saatlik bir görüşme yapacaksınız. Bu sizin içinizi açacak, ferahlatacak. Yani o şüpheleriniz bence ortadan kalkacak. Hadi bakalım dileğinizle alakalı neler çıkmış? Dileğinizi tutmuştunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi parayla, işinizle alakalı bir dilek tutan arkadaşlarım, her şey harika görünüyor. Doğru bir şekilde ilerliyorsunuz. Hiç korkmayın. Sadece biraz daha sabır diyeceğim ama artık nereye kadar sabır taşı olsa çatlardı diyeceksiniz bana. Uzun uzun vadeli planlar yapmanızın zamanı gelmiş. Parayla, işinizle alakalı, maddi konularla alakalı hiç bunları yapmaktan korkmayın. Önünüz açık. Şimdi bir erkekten haber bekleyen arkadaşlarım, çok güzel ilerleme içindesiniz. Bu ilerleme çok fazla sık boğaz yapmamanızı tavsiye ediyorum. Bu erkek ürkek. Yani siz ona sık boğaz yaptığınızda o geri adım atabilir, geriye dönebilir. O yüzden birazcık kendinizi geriye çekin. Şu anda bir kadından, ayrılmış olduğunuz kişiden, eşiniz, nişanlınız ya da sevgilinizden siz her şeyi yapmanıza rağmen herhangi bir şekilde bir tepki alamıyorsanız bu kişi aslında gelmeye can atıyor, barışmaya can atıyor fakat engelleniyor. Yani siz bence bu engelleri ortadan kaldırmanız gerekiyor. Ya gidip açık açık konuşup söz vereceksiniz. Bir daha bu hatalar, yapılan hataların olmayacağını anlatacaksınız. Ya o şekilde bir şans isteyeceksiniz. Yoksa bu kişi önünde engel olmaya devam edecek. Sizin sevdiğiniz kişinin sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Şu kalbimizden geçenlerin hepsi bir an önce böyle yakanıza yapışsın, sizi bırakmasın inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.